Gerekiyor Twilight. Kristal kalbi Prenses Cadence'a götüren sen olmalısın. Götürmezsen Celestia'nın sınavını geçemezsin.
Kral Sombra krallığa saldırıyor bile. Kristal ponilere her an ulaşabilir. Prenses Cadence'a, kardeşime, dostlarıma git. Kaçmanın bir yolunu bulmaya yetecek zaman olmayabilir. Kristal kalbi şenliğe sen götürmelisin.
Ben mi? Ama Twilight, ama...
Git, git.
Sakın endişelenmeyin küçük kristal kafalar. Gerçek kristal kalp her an gelebilir.
Sana inandılar mı bilmiyorum.
Bana inandılar mı bilmiyorum. Ah, o döndü. Dayanamayacağım. Ah! Ah, Kral Sombra.
Benim kristal ponilerim.
Hey! Yukarıda!
Spike!
Kristal kalp bende.
O benim.
Spike, bakamayacağım.
Ha?
Bakın, bu Kristal Prenses.
Kristal kalbiniz geri döndü. Kral Sombra'da olmayan sevgiyi ve içinizdeki ışığı kalbe verin.
Ne? Hayır. Hayır. Durun.
Aferin Spike.
Ah, keşke kalıcı olsaydı. Yelemin nasıl parıl parıl parladığını gördün mü?
Ama iyi şeyler nadir olduğunda çok daha iyidir.
Aa.
Her şey yoluna girecek. Beni böyle kurtarmaya son ver artık. Çünkü utanmaya başlıyorum.
Sonunda seni kurtaran ben değildim. Spike'tı.
Bu bir sınavdı ve belki yeni bir sınav olur.
Yeniden sınav yapacağını sanmıyorum.
Kendini topla dostum. Güçlü olmalısın. Twilight için.
Ne kadar güzel.
Keşke onu bu hale getirebilen kişi ben olsaydım. Ama değildim.
Twilight, anladığım kadarıyla Kristal Kalbi Prenses Cadence'a Spike götürmüş. Sen kuleden ne kadar zamanda kaçabileceğinden emin değilmişsin. Kendi geleceğini korumak için Kristal Krallık halkının geleceğini tehlikeye atmadın. Sayende kendini düşünmeden fedakarlık etmenin anlamını bilen bir öğrencim var Twilight. Bu çok önemli.
Yani ben...
Kesinlikle geçemeyecek. Kendini topla dostum. Twilight için güçlü ol.
Geçtim.
You were prepared to do your best at what it takes to pass the test. All those doubts you can dismiss. Turns out you were prepared for this. You clearly have just what it takes
to pass a test with such high stakes. We knew for sure you would prevail. Since when does Twilight Sparkle ever fail?
All those doubts that you can dismiss. Trust yourself and you cannot miss. Turns out you were. Turns out I was. Turns out you were. Turns out I was. Turns out you were prepared for this.
<laughs> Evet, ben her şeyin düzeleceğini biliyordum.
My little pony. My little pony. My little pony.